İsmim Osman Yazaroğlu. Ben yaklaşık yani, 20 yıldır Adnan Oktay'ı tanıyorum. Ee, evet, okuyorum. Ee, i̇ki tane çocuğum da, iki tane evladım da Adnan Oktay'la beraber Adnan Oktay'ın talebesi. E, Adnan Oktay e, yıllardan beri hem e, hem e, karşı Türkiye'de Türkiye'de tek mücadele veren şahıstır, e, yazardır anda gözaltı kararı çıkarılan 235 kişinin hiçbir, hiçbir hiçbir Anlam. Bir Anlam. Party, herhangi bir suç kaydı, herhangi bir sabıta kaydı yoktur. Tertemizdir. Bunların bu arkadaşların hiçbir herhangi bir suça bulaşmış da değildir. Tamamen yapılan bir iftira, atılan bir iftiradan ibarettir. Zaten bunlar yargılama süreci sırasında ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu silahlarla ilgili yine spekülasyon yapılıyor. Evde işte yüzlerce silah bulundu deniliyor. Bunlar silahlar Adana'da maihanesinde evinde güvenlik hizmeti veren birkaç tane arkadaşın eee ruhsatlı silahlarıdır. Bunlar devletin devletin verdiği, devletin verdiği ruhsatlı silahlardır. Ve bundan bundan mermiler de bu silahlara ait e, devletin yıllık tahsisat ee, kapsamında alınmış olan mermiler. Dolayısıyla ee, bu silahların ee, bu kadar fazla miktarda silah bulunmuş cephanelik vurmuş. Bunlar da asılsızdır. Bir algı operasyonu oluşturmak isteniyor. Bunun doğu olmadığını söylüyoruz. Ee, uzun yıllardır Atman Oktay hocamla birlikteyiz. İki evladım da onunla. Gurur duyuyorum. Eee bu dedikoduları, bu iftiraları atan şahıslar lütfen incelensin. 15 yıl bir ortamda kalıp 15 yıl ortamdan ayrıldıktan sonra 15 yıl fark edememiş mi kötülükleri var? Madem vardı. Onun deyimine göre o iftira atıyor çünkü. Çelişkili ifadeleri var. Aynı şeyi babasına da uyguladı. Benim iki evladım var. Herkes Adnan Oktar ve arkadaşları pırıl pırıl kaliteli nezih insanlar. Onlarla olmaktan gurur duyuyorum. Milyar tane evladım olsa milyarında ve kendi canımı da onların yoluna feda ederim. Maşallah, Maşallah. Herkes gurur verilsin. Herkes biz güçlüyüz. Allah'ın önünden başka hiç önünde boyun eğmeyiz. Biz sadece Adnan Oktar hocam ve biz sevgiyi savunuyoruz. Barışı, huzuru savunuyoruz. Türk İslam Birliği'ni, vatanın birliğini, beraberliğini savunuyoruz. Onlar lütfen araştırılsın. Araştırıldığında bu adam bizim devletimizin okullarında okumuş olan bir insan ve bunun gibi Marxist ve Komünist eğitimlerle bu insanlarımız maalesef Güneydoğu'muzda böyle bir çete oluşturulmuş böyle bir PKK gibi e, ülkemize milletimize zarar veren 50 binden fazla şehit veren. Yani... Ben 6 yıldır gizem, gizem miyim? Ben, ben 6 yıldır, yıldır, ben, 6 yıldır, ben, yıldır cizemiz. Cizemiz. ben 6 yıldır, ben 6 yıldır Adnan Oktar'ı tanıyorum, takip ediyorum, 3 yıldır yanındayım, yayınlara çıkıyorum, ee, arka tarafta görüşüyorum, hiçbir şekilde taciz, e, iddiaları tamamen iftira, bütün kardeşlerimiz, e, erkek kardeşlerimiz, kız kardeşlerimizi... Kardeşi gibi bakar, kardeşi gibi, Kend, e, her şeyden sakınır. E, bunlar hep İngilizlerin devletinin birer oyunu ve inşallah e, bu oyun bozulacak, e, hak galip gelecek. E, biz her zaman Adnan Oktar'ın hocamızın yanındayız. E, bu kadar. Siz tabii. evde kalıyor muydunuz? Efendim. Siz evde kaldınız mı? Tabii ki kaldım. Hiçbir şekilde böyle bir ortam hiçbir şekilde olmadı. Hepsi Ceylan evet. Özgül'ün iftirasıdır. Ben ailemin yanına evet. rahatça gidip geliyordum. Adnan Oktar'a söylediğimde ben ailemi görmek istiyorum ya da ailem rahatlıkla Adnan Oktar'ın yanına gelip ziyaret edip beni götürebiliyorlardı. Hiçbir şekilde zorlama, burada bir baskı, kesinlikle öyle bir şey yok. Bunların hepsi iftira, ailem de burada, herkes Aynı burada. Daşar, Gizem Daşar ismi. Arkadaşlar ben de açıklama yapmak istiyorum. Babam da kendisi. <laughs> Yani. Hadi hadislerin bir olacak hadisinden sonra Hadi. ben Şeyh'e elhamdülillah...